Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün Kardelen, Cihan ve ben.
Oha.
Bugün neredeyiz? Bugün yine bir bootcamp macerasındayız.
Dolar eder.
Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Yalnız var ya. Böyle
Ay, yan tarafımızda adamlar mı var? Geliyorum. Ses var.
Yakup abi yine tek bıraktım. Yakup abi gelsene, bu tarafta adamlar var.
Geliyorum kardeşim. Ay Kardelen'i bayılttılar mı?
Oha! Tek attım.
Sen ciddi misin? Kim? Nerede o?
Bot geldi Cihan, bot geldi.
O bende.
Watch out!
Ses var. Sağımızdan geliyor.
Bir taraftan bot sıkıyor, bot sıkıyor, bot sıkıyor.
Cihan şurada geliyor, onu da vur kardeşim.
Enemies ahead!
Teşekkür ederim.
Ne demek? Burada M4 var.
Marked an enemy's death crate.
Ama mermi yok. Mermi bırakayım mı ben?
Aynen.
Bırakıyorum kardeşim. Gel.
Evet.
Cihan seri içeriye doğru kat etmemiz lazım kardeşim. Onlar birbirini koparmadan.
Oy. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk.
Burada da adam var.
Allah belanı vermeye. Vur vur vur.
Mermi.
Yakup abi aşağıda var.
Düşman görüldü.
Biliyorum biliyorum, ona sıktım zaten. Kardeşim sen Cihan'ı tutabilecek misin?
Tutarım.
Adam şurada.
Enemies ahead!
Ona bir bomba. Uzaya doğru şöyle.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Geliyor Yakup abi. Bomba geldi.
Oy!
Oy. Adamın beyni patladı.
Yazık kafana. Kardeşim adam şurada biri.
Enemies ahead!
Helal.
Onlar mefta Cihan. Kardeşim ne ölmesi, bayılmışım diyor ya Cihan. Cihan adam geliyor.
Oy.
Ben şu boost'u bir dönmem lazım ya artık. Bu kadar aksiyon yeter daha, dur. Yaşayacağız ama. Orta binada C'de sesi duydun değil mi Cihan?
Orta binada adam var Kardelen. Aynen.
Aynen.
Adam var.
Can şurada, sol tarafta Can aşağıda, alt katta.
Enemies ahead.
Oh.
Nerede o? Öldü mü?
Öldü.
Hayır.
Çok iyi, güzel, bravo. Bir aşağı git, lootumu yapabilirim o zaman. Can soldan geldi ses. Şunun arkası.
Enemies ahead.
Buradaymış.
Önümde.
Geldim geldim geldim.
Lan.
Düşman görüldü.
Botçuk.
Kral.
Hayır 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 hayır.
Fazla.
Bende var, bende var, bende var.
Ne lazım kardeşim size? Can motor.
Motor. Ben de bir şey görünmüyor ki.
Ya canı yok onun ya. Ciddi misin ya? Canı yok ya.
Evlerde durmuştur kesin bence. Geliyor.
Kardeşim sen ne yapıyorsun öyle?
<laughs>
Can gördün mü adam uçuyor kardeşim.
Selamun aleyküm yaptı adam. <laughs>
Can o çocuğu görmen lazımdı kardeşim. Cerenimo diyerekten uçtu üstüme.
Abi görün ben düşmedi.
Bir dakika, ben hemen geliyorum.
Tamam. Cihan ne diyorsun kardeşim? Ufaktan oynayalım mı biz? Paradise'a doğru. Kimse kimseyi katletmeden.
Olur.
Aslan drop attı Cihan. Burada kimse yok gibi biliyor musun?
Burada adam yok ya.
Adam yok değil. Yok yani kardeşim. Drop'a gidelim mi? Ne diyorsun Cihan? 4x falan var burada.
Bir gidelim.
Alayım mı sana?
Olur.
Gidelim ya. Gel drop'a doğru gidelim. Önümüzde. Adam var. Önümüzde şu an şurada geliyor.
Enemies ahead.
Adam
He?
adam tam önündeymiş.
Botçukmuş. Sesini aldım ya. Ya kulaklık sağ olsun kardeşim, böyle en ince ayrıntısına kadar böyle net belli ediyor, anladın mı yani hani?
Evet.
Kulaklığa sonradan alıştım. Ay arkamızda da fişek attılar Can. Fişeği basmamız yok mu kardeşim? Can şurada.
Basılır, çok yakın
Enemies ahead.
Gördün mü fişeği?
bu.
Aynen aynen, çok yakın. Boş ver drop'u falan. Biz fişeği basalım. Baskın basanındır kardeşim ha. Ay kastı.
Evin arkası büyük ihtimal.
Aynen. Yakın adamlar.
Bir de bir kişi çıkıyormuş adam.
Vallahi geldiğime üzülürüm.
Bence bir kişi
Drop gözükmüyor ya, bu ne? Hah, gördüm gördüm.
olabilir.
Düşman görüldü.
Olmayabilir.
Oo, adamlar aşağıda.
Düşman görüldü.
Kaç kişi?
Kişi.
Cihan kardeşim olaya bensiz mi dalıyorsun? Ayıp sana be.
Bir tanesini ömrümde görmediğim bir çalıştı çaldım ya.
Yeri nerede?
Diğeri dropta büyük ihtimal. Takımın açı.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi Cihan? Drop'ta değil kardeşim.
Drop boş gibi.
Adam AVM çekmiş Cihan, sen ne diyorsun kardeşim ya?
Burada açımızdan ölüyor bu.
Yakıştı mı şimdi takım arkadaşını satıp gitmek? He? Cihan buraya M24 bıraktım kardeşim bu arada.
Tam Kardelen onu alabilirsin.
Orada.
Marked an enemy's death crate.
Bende Kar 99 var.
Lan adam burada Cihan.
Nerede?
Önümüzde şurada.
Enemies ahead!
Helal.
Ay Kardelen öyle bir çaldın ki kardeşim, adama head attım. Kardelen bir vurdu GG.
<laughs> Hep sen mi çalacaksın abi?
<laughs> Aa Cihan teyze ederim.
Aman abi.
Bak şimdi.
Teveccühünüz efendim.
<laughs>
<laughs>
Güzeldi güzeldi. Sıkıntı yok, no problem. Kardeşim seri rushlamamız yok mu bir yerlere ya? Paradise'a drop atmış. Oraya giden olur kardeşim. Adamı gördüm.
Nerede adam?
Şurada.
Enemies ahead!
Ulan bebeğe baktan vurulmuyor ya.
Aa, gördüm adamı. Adam tam şurada.
Düşman görüldü.
Tam. Hangar.
Baktan vurulmuyor ki kardeşim.
Tamam.
Sağ tarafta da var. Drop'ta adam var. Can.
İnşallah dörtlüdür ya.
Lan.
Nerede?
Kardeşim ne yapıyorsun sen? Öyle vurulur.
Allah Yakup abi.
Of Cihan. No scope. Cihan no scope. Lan.
Tam burada, tam burada, tam burada.
Düşman görüldü.
Şurada.
Enemies ahead!
Hı.
Yakup abi. Yakup abi benim. Ay.
Kardeşim ben de gittim. Kardelen. Kardelen sendeyiz. Helal sana Kardelen.
Geldim.
Kardeşim.
Aga be.
Helal. Kardelen koş ya gidiyor.
Öldüm, öldüm.
Koşuyorum.
Aga be.
Aga be.
<laughs> Kardeşim ben en son şuradaki adama no scope attım ya Can.
Enemies ahead!
Ben dedim ki ondan sonra.
Ya o yukarıdaki adamı AVM denemeseydin alırdın adamı.
Aynen onu ama yok.
Benim canım azdı ya.
Alırdım.
Sağdan adam geldi. İçeriden içeriden.
Kardelen adam geldi kankası.
İki kişi galiba. Tam sağında. Duyduğum kadarıyla.
Geldi biri.
Sen böyle kardeşim.
Yukarıdan gelmesinler de.
Yukarıdan gelemez.
Önümüzde yo kardelen önümüzde pusuyor.
Sağda. Hemen sağında sağında.
Pusuyor sağda, bekle.
Girince sağda.
Sen mi?
Arkada var bir tane de. Bir dakika. Bir dakika.
Helal.
Geldi bir tane daha.
Adam da fişek fişek 3 seviye seti meti her şey dizmiş ya. Çocuk.
Sağda adam var. Ben mi yanlış duyuyorum? Dışarıda adam var ya abi.
Ben
Dışarıda sol tarafta adam vardı Can ya.
Kardelen tam önünde. Solunda solunda. Kardelen sol sol. İlerleyin öyle abi.
sana.
Orada bir yerde adam var.
Kardeş sen ne yapıyorsun yerde Can, gördün mü?
Ama yatıyor. Ya bir ses var.
O orada birine sıkıyordu. O orada birine sıkıyordu. Lan Cihan seni yediler ha. Kekliğimin kanadını kırdılar diyor ya. Kardelen ne yapıyorsun?
Efendim.
Gelecek mi bu tarafa doğru?
Geliyorum. Oo, sıkıyor.
Geldim. <laughs> Üzerine onun <laughs> fişek atmam yok mu kardeş?
Hayırdır?
Bitirdiler beni va.
Ay.
Allah ne yapıyor bunlar ya?
Kardeşim sakin ol. Seni çok atarlı gördüm. Kardelen bekle. Bir kit basayım.
Gördüm.
Adam şurada.
Ev içi.
Enemies ahead!
Gördüm. Buradan da biri geliyor.
Solda. Adam
Öyle. Bunlar dörtlü bir ihtimal.
Oy Can, heti gördün mü ona?
Oy. Güzel güzel.
Çok iyiydi. Het çok iyiydi.
30 kilo oldu bu arada.
Evet arkadaşlar. Ben oynarken bayağı keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Bu arada toplamda 17, 16, 17, 16, 32 kill. Evet. Toplamda 32 kill'imiz var. Bu maçta böyleydi. Cihan'ı kaybetmesek iyiydi. Cihan'ı erken kaybettik diye düşünüyorum. <laughs> Cihan ne düşünüyorsun kardeşim bu konuda?
Cihan'ın sesi çıkmıyor.
Cihan'ın ses soluk çıkmıyor şu anda. Ben oynarken dediğim gibi arkadaşlar bayağı keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Orada Kardelen olmasaydı tabii biz hayata veda etmiştik. <laughs> Kardelen tekrardan teşekkür ederim kardeşim. Videoma gelip oynadığın için benimle.
Rica ederim.
Cihan sana teşekkür ederim kardeşim. Sen sanırsam AFK'sin.
Gel abi.
Ha geldim, buradasın.
Geldim geldim buradayım.
Seni orada kaybetmesek çok iyiydi kardeşim de.
Olsun abi ya.
Olur böyle şeyler ya arada sırada.
Video sağ olsun.
<laughs> Evet arkadaşlar, başka bir PUBG Mobile'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Başka bir PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Bay bay.